Merhabalar, Kaptan Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere e, oldukça farklı bir katmer poğaça tarifi vereceğim. Hem çok leziz olacak hem yapımı çok farklı bir poğaça tarifi. Sizi hiç yormayacak, üzmeyecek bir hamurla yapacağımız sahur için şahane bir fikir olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Poğaçamız için gerekli olan tüm malzeme listesini aşağıda detaylı bir şekilde verdim. Burada da her yapım aşamasında belirteceğim. Bu poğaçamızın özelliklerinden bir tanesi maya kullandığımız halde mayasız olacak bir poğaça olacak. Bir paket instant maya kullanacağız. Yoğurma kabımızın içerisine instant mayamızı alalım. iki su bardağı ılık sütümüz var. E, sütü mutlaka hafif ısıtın ocakta. Böyle hafif sıcağa yakın olması lazım. iki tane yumurta akı kullanacağız. Yumurta aklarını hamurumuzun içine, sarılarını ise en son katmerimizin dışına süreceğiz. İçerisine sirke koyacağız. iki yemek kaşığı e, elma sirkesi kullandım ben. E, elma, üzüm fark etmez. iki yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı şeker ve bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğiz. Şimdi bu malzemelerimizi önce e, yumurta akları güzelce böyle eriyene kadar, karışana kadar karıştırıyorum. Ardından içerisine unumuzu ilave edeceğiz. Unu her zaman söylediğim gibi kontrollü bir şekilde yoğururken e, ekleyelim. Toplamda beş su bardağı un ilave ettim ben. Ama siz dört su bardağını ekleyin. Elinizle e, tahta kaşıkla yoğurmaya başlayın. beşinci su bardağına geçtiğinizde onu yavaş yavaş e, hem elinizle yoğurup hem de ekleyebilirsiniz. Hamur o kadar kaliteli bir hamur ki kesinlikle sizi hiç yormayacak bir hamur. Çok fazla cıvık da olmayacağı için sizi zorlamayacak. Orta yumuşaklıkta ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden aslına bakacak olursanız iki yüz kırk mililitrelik e, su bardağı ölçüsü kullandığınız zaman tam olarak beş su bardağı un yeterli olacaktır. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğurduk. Normalde bu tarz işlemlerde mayalanmaya bırakmamız gerekir. Sonra şekil verilir. Ama bu katmer poğaçamızda değişik bir yöntemimiz var. Önce şekil vereceğiz, sonra mayalanmaya bırakacağız ve çok kolaylaştıracak bu işimizi. Şöyle tezgahın üzerinde bir dakika kadar hafif e, hamuruma şekil verdim, toparladım. Sonra beş eşit bece, bezeye bölüyorum. Çok özür dilerim.
Hamuru beş eşit bezeye böleceğiz. E, ardından hepsini top yapacağız. Videoda benim dört beze görünüyor ama e, ben beş eşit beze yapmanızı tavsiye ediyorum. Böylece daha şey olacak. Ben videonun sonuna doğru hamurlardan küçük parçalar alıp onları ekledim ve dört eşit beze, beş eşit beze yaptım. Yaklaşık beş on dakika kadar üzerine mutfak havlusu örttüm ve dinlendirdim. Dinlendikten sonra hamurlarımı bir merdane yardımıyla açacağım. Oldukça kolay açılacak, yumuşak bir hamur olacak zaten. Gördüğünüz gibi açıldı. Dikdörtgen bir şekilde açıyorum özellikle de. E, fırın tepsime yağlı kağıt sermiştim. İlk hamurumu e, seriyorum fırın tepsisine ve yüz yirmi beş gram tereyağını eritmiştim. Üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde yayıyorum tereyağını. Bu aşamada bana en çok sorulan sorulardan biri tereyağı olmak zorunda mı diye. Tereyağı lezzet açısından e, tavsiye ediyorum ben ama tereyağı kullanmak istemiyorsanız da elbette sıvı yağ da olur. Şimdi ikinci bezeyi açtım. İkinci bezeyi yine hamurumun üzerine, e, yağlamış olduğum hamurumun üzerine güzelce örteceğim ve onun üstünü de yağlayacağım. Aynı şekilde geriye kalan üç bezemi de açacağım ve yağladığım hamurların üzerine serpeceğim. Açma işlemi de oldukça kolay olacak. Hamurumuzu beş on dakika dinlendirdiğimiz için bizi hiç yormamış olacak. Şimdi üst üste beş tane bezemi açtım ve koydum. En üstteki, e, bezemi yağlamıyorum. Onu direkt, e, seriyorum ve bezeleri videoda gördüğünüz gibi üst üste katlayarak bohça şeklinde bir araya getiriyorum. Tepsinin ortasına alın bu bohçamızı ve buzdolabına kaldırın. Bir saat kadar buzdolabında dinlenecek bu. Bunu isterseniz geceden yapıp, e, buzdolabına atarsınız, sahurda kalkıp pişirebilirsiniz de nasıl arzu ederseniz. Yani buzdolabında en az bir saat dinlenmesi gerekiyor. Benim bu görmüş olduğunuz hamurum iki saate yakın dinlendi buzdolabında. Kabardı, kocaman oldu. Tam istediğim gibi yağları da dondu. Ee, bir nevi biz burada milföy hamuru yapmış oluyoruz aslına bakacak olursanız ilkel bir şekilde. Şimdi bu yağlayıp dondurduğum hamurumu, e, tezgahın üzerine alıyorum ve tezgahın üzerinde açacağım. Böylece kat kat yağlanmış hamur elde etmiş olacağız. E, katmer poğaçamız işte bu yüzden tel tel ayrılıyor olacak. Şöyle hafif unladım tezgahımı. Elimle bastırdıktan sonra bir merdane yardımıyla e, açıyorum. Gördüğünüz gibi hava kabarcıkları var içerisinde hala. Bu hamurun çok güzel mayalandığının ve iyi yoğrulduğunun göstergesidir. Açabildiğim kadar açtım ve şimdi, e, bir böyle rulet yardımıyla ya da bir bıçakla keseceğim ve kare dilimler elde edeceğim. Ben e, birçok kere yaptım bu tarifimi. Her seferinde farklı boyutlar kullandım. Ama en çok sevdiğim boyutu en büyük olan katmer poğaçalardı. O yüzden videoda gördüğünüzden biraz daha büyük kareler oluşturacak olursanız eğer çok daha içi dolgulu ve daha güzel poğaçalar elde edebilirsiniz. Tüm e, poğaçalarımı kesip kareyi oluşturduktan sonra içerisine peynirimi ilave ediyorum. Bu aşamada patatesli de yapabilirsiniz, kıymalı da yapabilirsiniz. Ben patatesli denemedim ama kıymalı denemiştim. Kıymalı gerçekten çok güzel oluyor kesinlikle. Ve mantı yapma mantığıyla iki köşeden kapatıyoruz poğaçalarımızı. İsterseniz bu şekilde e, üste bakabilir o kapattığımız yerler. İsterseniz benim yaptığım gibi ters çevirip de kapatabilirsiniz. Şimdi tek tek göstermek istiyorum. Aynı zamanda yakın çekim yaptığımda da hamurumun arasındaki katları da göreceksiniz. Tek bir seferde yaklaşık yirmi kat kadar e, hamuru açmış olduk. İki ucundan kapatıp ters çeviriyorum. Tekrar belirtmek isterim kaçıranlar için. Arzu ederseniz ters çevirmeden e, mantı gibi o kapatılan kısımlar yukarıya da bakabilirler. Şimdi yine yağlı kağıdımın üzerine koydum ve e, hamurumdan ayırdığım yumurta sarılarını poğaçalarımın üzerlerine döküyorum, sürüyorum. Fırınımı önceden ısıtmıştım. Şimdi açtım bunları yaparken fırınımı. yirmi dakika kadar tepsi mayasında beklediler. E sonra yumurta sarılarını sürdüm. O arayı söylemeye kaçırdım. Yani önce tepsi mayasına bıraktım. yirmi dakika sonra yumurta sarılarını sürdüm. E, ve fırında üzerleri kızarana kadar pişirdim. Alt üst ayar yüz doksan derece e, fırında e, piştiler üzerleri kızarana kadar poğaçalarım. Şu anda hazırlar. Hafif soğumaya bırakın. Bu esnada üzerine bir e, temiz bir mutfak havlusu örterseniz daha güzel olacaktır. Daha e, yumuşak olacaktır. Çıtırtıları daha belirgin olacaktır. Soğuduktan sonra da şimdi size iç kısmını göstermek istiyorum. Severek yiyeceğiniz, özellikle iftarda, pardon, özellikle sahurda çok işinize yarayacak pratik bir tarif. E, akşamdan yoğurup pişirme kısmını hemen iftarda, e, sahurda yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden tarifimi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
He? Ne oldu?
Hoş geldin.